X R P, P, Shiba ve P I P üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Telegram ve WhatsApp kanallarımız açılmıştır biliyorsunuz. Videonun açıklamalar kısmında linki var. Buyurun katılın, yakın etkileşim halinde olalım. Yine işlem yaparken çok daha düşük komisyon ödemek isteyenler ve çeşitli fırsatlar için üç büyük borsanın linkini yine açıklamalara affiliate partnerlik linkimi bıraktım. Oradan hesabınızı istediğinizden açıp, e, hesabınızı o şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz kripto borsasına diyelim. E, X R P'den şöyle bir başlayacak olursak gördüğünüz gibi genel tahminleri içeren bir haber üzerindeyiz ve tabi aktif olarak burada ne var ne yok diye şöyle bir bizler de, e, bakma gayreti içerisinde olacağız. Bunlar neymiş ne değilmiş gibisinden. Evet, X R P'nin tarihi performansından bahsederek başlıyor. bin üç yüz yetmiş katlık, e, minimum maksimum hare-, e, fiyatlama yaptığını aslında burada gösteriyor, söylüyor. Evet, doğru. bin üç yüz yetmiş kat gibi oldukça güçlü bir tarihi fiyatlama, e, gerçekleştirdiğini bizler de aynı şekilde biliyoruz. Tabi devam eden etapta yine belli takım fiyatlamalardan bahsediyor. Bakın burada, e, tarihi fiyatlamaları var. iki bin yirmi beş yılının içerisinde, e, bu gibi bir fiyatlama zor. Yani şu dakika on beş dolar iki bin yirmi beşte ben yani, e, tutup olacağını zannetmiyorum, öyle söyleyeyim. E, o yüzden de yani çok bu konuda şey yapamayacağım. Paralel gidemeyeceğim. Yıl sonu fiyatında böyle adam akıllı bir tahmin olmaz. Çünkü iki bin yirmi beşte biz alanı zaten daraltırsak şu noktada, e, yani her şey çıkabilir işin içinden. E, burada iki bin yirmi altı yılını yatırımcı tabii ki daha çok hani iki bin yirmi altı ile alakalı biraz daha, e, göz atarsa bu çok daha mantıklı olacaktır. Daha doğrusu o tarihleri, e, gözüne kestirirse her anlamda daha, e, sağlıklı olacaktır diye ifade etmemiz mümkün. Bakalım neler olacak tabii bizler de, e, bekleyip göreceğiz. iki bin yirmi altıda on sekiz dolar vermiş. Evet, bu bu sefer şey değil, yani mantıksız bir, e, tahmin olmamış genele baktığımız zaman. Bunun da en temel sebebi zaten, e, yine aynı şekilde güçlü yapısı totale baktığımızda X R P'nin ve hala lokomotif olmasından geçiyor. Bu arada iki bin yirmi beşin bitmesine zaten kırk küsür gün kaldı. Yani dolayısıyla çok böyle şöyle olacak, böyle olacak, e, tarzında şeyler söylemenin de bir anlamı yok yani, bu da önemlidir. Uzun vadeli tahminler fazla şey. E, ya böyle aşırı şeyler olduğu için çok girmeyi tercih etmiyorum. Mesela iki bin ellide yüz elli dolar, ortalama yüz kırk iki dolar vermiş. Yani niye? Niye, e, öyle bir beklentimiz olsun ki, değil mi? Evet, Pi Coin'e geçiş yapmış. İşte Pi Coin'de de burada bir şeyler olsa da bu çıkış öncesi fiyatlar olduğu için bunlar çok doğru değil. Biz Pi Coin'in daha önceki fiyatlamasını hani otuz katlık bir yükseliş gerçekleştirdi gibisinden, e, alıyoruz. Hani çıktıktan sonra birkaç gün içerisinde öyle bir fiyat artışı yaptı ya. Oradakini o yüzden kabul ediyoruz yani, öyle söyleyeyim ben size. E, devam eden etapta ha şu, şu anda işte ne yapıyor? Tarihi performansından bahsedecek. iki bin yirmi beş yılında altı nokta yedi dolar yaş. Yani bu tarz fiyatların da, e, gelmesini beklememiz için herhangi bir sebep söz konusu değil, açık konuşmak gerekirse. Yani niye böyle bir fiyatlama bekleyelim? Anlatabiliyor muyum? E, Pi Coin dediğimiz varlık zaten, e, fazlaca, yani nasıl diyeyim? Pi Coin dediğimiz varlık zaten aşırı derecede merkezi, merkezi olmakla birlikte enflasyonist bir varlık ve, e, agresif bir şekilde teşvikte bulunulduğunu gördüğümüz bir varlık. O yüzden çok fazla ben buraya katılmadım. E, iki bin otuzda mı bitirmiş? Yok, iki bin elliye kadar gitmiş ya. üç yüz yetmiş beş nokta seksen maksimum, ortalama iki yüz seksen nokta yetmiş bir dolar. Bunlar zaten aşırı hani böyle uzun vadeli tahmin olduğu için iki bin elliyi bırakın. Yani önümüzdeki, e, yıllara yönelik bile fiyatlarının ilerleyerek, e, devam edeceğine, edebileceğine dair hiçbir, e, kaynak bence bulunduramayız diye düşünüyorum. Bir diğeri olarak karşımıza gelen Shiba, tabii ki tarihi performans bakımından yine aşırı derecede güçlü varlıklardan bir tanesi. Burada her birinde tek tek üzerinde durmayayım artık ama Shiba'da performans bakımından gerçekten güçlü. Bu yıl iki bin yirmi beşte üç sıfır elli altı yetmiş dörtler gibi noktalar birazcık sanki aşırıya kaçmış. Neden? Çünkü bu yıl tutup da, e, bir rekor pozisyonu gerçekleştirmesi için ben herhangi bir, e, sebep görmüyorum. Yani, e, piyasanın altında kaldı, piyasanın altında performans verdi. E, iş bu şekildeyken bence tutup hani o şekilde düşünmek mantıklı olmaz diye düşünüyorum. iki bin yirmi beş tahminlerinde hani çok da böyle, e, abartmamak, e, gerektiği açıkçası kanaatindeyim diye ifade edebilirim.
iki bin yirmi altı için bir şey söyleyemem. Yani bu olabilir. Yani bu konu, konuyla alakalı böyle hani olmaz da demeyeyim. Özellikle göstermeyeyim de. iki bin otuz ve sonrası, bu arada bu listenin yine en düşüğü de budur. Shiba'dır. sekiz nokta dokuz sent vermiş. Ortalamada dört nokta yedi sent vermiş. Yine iki bin elli yılına bizler gitmeye çalıştığımız zaman e zaten o işin içerisinden bir şey çıkmaz. Yani iki bin elli ile, e, iki bin yüz elli ile falan bir işimiz, e, yok. Son olarak P I P. E, P I P Coin de biliyorsunuz ki çok güçlü. Özellikle yine fiyatı şu anda olabildiğince düşük olmasına rağmen, e, talep görmekte zorlanıyor. iki bin yirmi beşte yine de üç sıfır yüz on ikilerin ben, e, geleceğini açık konuşayım pek fazla zannetmiyorum. Yani zannetmiyorum bu hani üç sıfır yüz on iki gibi fiyatlar bence birazcık, e, abartı kaçmış gibi geliyor bana. Bakalım tabii neler olacak, yani yine de bekleyip göreceğiz. E, bunlar az önce verdiği fiyatlar tabii ki önümüzdeki yıl için ama, e, bir makul bir tahmin olabilir. iki bin yirmi altınınkini de bence biraz fazla düşük vermiş gibi, e, geldi bana, açık konuşayım. E, devamında iki bin otuzda iki sıfır sekiz yüz kırk üçler, üç sıfır dokuz yüz doksan sekizler. Bunlar da aşırı, e, uzun vadeli tarihler olduğu için hani bunu da böyle çok speküle etmeye gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.